Allah'a firar etmek nasıldır? Nasıl olmalıdır? Allah razı olsun. Sizi çok seviyoruz.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve ila cemil enbiya'i vel murselin ve ila cemil evliya'i velhamdülillahi rabbil alamin. Allah'a firar etmek nasıldır, nasıl olmalıdır? Allah öyle buyurdu ayet-i kerimede. Hepiniz Allah'a firar edin. Allah'a firar etmek demek, Allah'a koşmak. Eğer nasıl koşacağımızı bilmiyorsak, firar etmemiz mümkün olmaz. Allah zamandan, mekandan münezzehtir. Allah'a firar etmek demek, önce onu tanımak demektir. Tanımadan nasıl, nerede, ne şekilde tecelli ettiğini bilmeden, anlamadan ona koşmak, ona firar etmek mümkün değildir. Allah bütün varlığa isimleriyle, zatıyla, sıfatıyla tecelli ediyor. İnsana özel olarak tecelli ediyor. Onun gönlüne tecelli ediyor. Allah kişi ile kalbi arasına girer buyurdu. Allah kuluna şah damarından daha yakındır. Allah insanı çepeçevre ihata etmiş, kuşatmıştır. Bu durumda kul Allah'ın huzurunda durmayı öğrenmelidir, durmayı bilmelidir. Kendi kendisiyle, kendi gönlüyle olmayı bilip, kendi gönlüne yolculuk yapmayı öğrenmelidir, bilmelidir. O yolculuğu yapması lazım. Eğer kul Rabbini bilirse, tanırsa, kendisinde nasıl tecelli ettiğini anlarsa, gönlüne nasıl tecelli ettiğini anlarsa, bu durumda kendinden kendine ne yapar? Yolculuk yapar. Kendinden kendine evet, firar eder. Yani nefsinden, şeytandan, nefsin verdiği, şeytanın verdiği vesveseden Allah'a, gönlüne, Allah'ın kendisine nefettiği ruha firar eder. Bir de bilir ki, iman eder ki Allah onu ihata etmiş. Ne yana dönerse dönsün, Rabbinin veçhi oradadır. Allah'ın huzurundadır. Allah'ın sevdiği her ne varsa, emrettiği her ne varsa, onu yapmaya çalışırken ona koşar, ona yürür.
Allah hayırda yarışın dedi. Hayırda yarışanlar mukarrebundur dedi. Allah'a yakın olanlardır dedi. O hayırda yarışırken ona yaklaşır, ona koşar. Yakın olanlardan olur. <clears throat> Evet, Allah'a firar etmek, Allah'ın sevgisini, aşkını, muhabbetini kazanmakla mümkündür. Bu da her neyi emrediyor, her neyi seviyorsa onu yaparken o aşkı, muhabbeti kazanıyoruz. Her neyi yasaklamışsa ondan kaçınırken aynı şekilde onu kazanıyoruz. Ona yaklaşıyoruz, ona koşuyor, ona firar ediyoruz. Öyle bir aşk, öyle bir muhabbete sahip olmak lazım ki kendimizi kurban edecek kadar, nefsimizi kurban edecek kadar, her şeyi kurban edip canımızı kurban edecek kadar. Böyle olunca kendi nefsimizden ona firar etmiş oluyoruz. Dünyadan, dünya sevgisinden ona firar etmiş oluyoruz. Dolayısıyla aynı şekilde bir de şeytandan, şeytanın verdiği vesveseden ona firar etmiş oluyor. Ona koşmuş oluyoruz. Koşanlar mutlaka kavuşur. Ona vasıl olur. Kaçarken, koşarken mutlaka Allah beraberliği, beraber olmayı emreder. Hep beraber topluca Allah'ın ipine sımsıkı sarılın dedi. Beraber bu sarılmayı yapın, Allah'ın ipine sarılın ve buna beraber Allah'a gidin. Eğer Allah de ki Rabbim sirat-i müstakim üzeredir dediyse, bu durumda sirat-i müstakim üzere koşmak gerekir. Aynı şekilde peygamberi için sen sirat-i müstakim üzeresin. Allah'ın Resulü ile beraber olunca, ona tabi olunca, onun Allah'a kul olduğu gibi kul olmaya çalışınca, iman ettiği gibi iman etmeye çalışınca, Allah'tan haşyet duyduğu gibi haşyet duymaya çalışınca, Allah'a karşı edepli olmaya çalıştığı gibi edepli olunca, Allah'ın kullarına karşı, Allah nasıl emretmişse, Resulü nasıl yapmışsa, nasıl insanlara, insanlığa rahmet olmuşsa, biz de bunu yapmaya çalıştığımızda ona tabi olmuş olur, sirat-i müstakimde yürümüş ve koşmuş oluruz. Yapabildiğimiz kadarıyla firar etmiş oluruz. Sirat-i müstakimde yürüyenler, <clears throat> eğer Allah de ki Rabbim sirat-i müstakim üzeredir, bu durumda o sirat-i müstakimde yürüyenler mutlaka Allah'a vasıl olur.
Ne buyurdu ayet-i kerimede? <clears throat> Dileyen Rabbine varan bir yol tutsun. Evet, dileyen Rabbine varan bir yol tutsun. Demek ki eğer sirat-i müstakimde olursak Rabbimize varırız, vasıl oluruz. Allah'ın bize nefettiği o hakikate, ruha vasıl olduğumuzda, kavuştuğumuzda, evet, bu sefer onun nefettiği ruhla onunla oluruz. Nasıl ki Allah Adem'in belinden zürriyetini alıp ben sizin Rabbiniz değil miyim hitabına muhatap olduysa insan, o hitaba muhatap olan Allah'ın nefettiği ruhtur. Evet, kendi kendine kavuşunca evet bir daha o hitaba muhatap olur. Bütün hayatıyla, bütün gönlüyle, her zerresiyle kalu, bela, şehit, nader. Vasıl olmuştur, şahit olur. Allah onu şahit kılar. Evet, firarı böyle anlamak gerekir. Koşmayı böyle anlamak gerekir. Allah'ın bir adeti var ki hiç kimse için bunu değiştirmez. Herkes Rabbini evet kabul etmelidir, iman etmelidir. Rabbinin vahyettiğini evet şüphesiz, tereddütsüz kabul etmelidir. Acaba, bence dememelidir derse, derse Allah'ı, Allah'ın vahyini, Allah'ın peygamberini kabul etmemiştir. Yoksa yarın büyük bir hüsranla karşı karşıya kalır. Eğer Allah Fatiha'da ehdine sıratel müstakim, sıratel lezine en'amte aleyhim buyurduysa, evet Allah'ın kendisine nimet verdiği kullarla beraber sirat-i müstakimde yürüyüp onların kazandığını kazanmak gerekir. Yoksa sirat-i müstakimde olmuş olmayız. Onların kazandığını kazanmış olmayız. Evet, nedir onların kazandığı? Elbette ki imandır, aşktır, muhabbettir, marifetullah'tır. Evet, hikmettir. Allah'ın yakınlığıdır, Allah'ın sevgisidir, Allah'ın dostluğudur, Allah'ın cemalidir. Ancak Allah'ın kendisine nimet verdiği kullarla beraber sirat-i müstakimde yürürsek bu nimeti kazanabiliriz ki Allah onu öyle emretmiş. Bütün Kur'an Fatiha'yı tefsir eder, anlatır. Yani Allah'ı anlatır isimleriyle, bununla beraber kulluğu anlatır. O kulluk nasıl yapılır onu anlatır. Allah'ın kendisine nimet verdiği kullar nasıl yapmış onu anlatır. Bunu kabul etmeyip karşısında duranlar nasıl yapmış onu anlatır. Örnekleriyle anlatır. Evet. Allah'a firar ederken doğru yerde, doğru yolda, sirat-i müstakimde Allah'ın kendisine nimet verdiği kullarla beraber firar etmek gerekir ki, evet, Rabbimize varan yolu tutmuş olalım. Sirat-i müstakim üzere olan Rabbimizi bulmuş olalım. Ona kavuşmuş, vasıl olmuş olalım. Allah hepimize bunu nasip eder, ikram eder inşallah.